üç dingilli on bir metrelik karavanımızın yapımı devam etmekte. Gördüğünüz gibi. Ee, biraz daha çalışmalar devam etmekte. Otobüsümüzdeki, karavanımızdaki yapı bu şekilde. Ee, oldukça uzun bir süreç oldu. Ama çok detaylı bir e, karavan. Oldukça donanımlı. Yine içerideki mobilya çalışmaları devam ediyor. Ee, yavaş yavaş sona yaklaşmaktayız. Bu şekilde köşeli komple açılan bir köşe sistemi var. Buraları komple ahşap masif olacak. Bu şekilde devam ediyor. İçeriden görüntümüz bu. Komple kumandalı e, aydınlatma sistemine sahip e, bir karavan. Oldukça donanımlı. yirmi dört volt, iki yüz yirmi volt ve sanayi elektriğinden girişler, yani şarj olabilmekte e, güneş paneli sistemleri. Burada birinci e, duş bölümümüz var. Kapıları alüminyum gördüğünüz gibi. Burası ortak duş alanı, duş ve W C alanı. Ee, bu şekilde. Burası yatak odası. Yatak odası alanı. Burada da ebe ve ebeveyn tuvaleti var. Burası ebeveyn tuvaleti. Tamamen alüminyum doğrama ve alüminyum iç kaplama dışarıda olduğu gibi. Bu yine duşakabinimizin karolajlı, e, ön camı. Bu karşıdaki loft katı, e, oturumun üstündeki loft katı var burada. Önü de kapanacak. Burada da yatak odasının üstündeki loft katı, e, mevcut. Bu karavan tamamen yolda sürmek için yapılmış bir karavan. Ee, Oldukça dengeli, e, öndeki kullanılan aracı yormayan, e, oldukça hoş bir karavan. Dışı da gördüğünüz gibi komple alüminyum e, malzemeden yapılmış. E, ısı yalıtımı mükemmel. E, her türlü hava şartlarına uygun, özellikle çöl gibi daha ağır şartlarda e, kullanılabilecek bir karavan haline e, döndü. E, Marmaris'teki tatili bittikten sonra da Almanya'ya devam edecek.